Günaydın. Bugün salı günü. Çocuklara şöyle birer sandviç hazırlayayım dedim. Ekmeklerim, dünkü aldıklarım. Em, içine peynir, Almete Kräuter, böyle salam, rukola, biber koyacağım. Biraz da domates belki. Günaydın Yasin.
Günaydın.
Ne yapacağım bugün?
Ders yapıyorum ve oyun oynuyorum.
Hmm. Ders yapacağım.
Hı hı.
Hadi bakalım. Evet, iş saatim geldi. İşe çağırdılar. Şurada araba durdu. Neyse, bugün hava çok güzel. Yine çok güzel, evet. Böyle güneşli. Evi toparladım, temizledim. Yemeğimi artık gelince yapacağım. Evet, yürüyerek gideceğim. Hem spor oluyor hem de yakınımda zaten. Bir on dakika yolum var. İşten eve geldim. Şimdi de onları ayıklayıp kesip soğanlı domatesli güzel bir yemek yapacağım.
Ben yemeğimi koydum. Ben böyle yoğurtlu seviyorum. İçeceğim, biberim. Bizimkileri yemişler. Bana afiyet olsun. Evet, AliExpress'ten böyle siparişlerim geldi. Ha, bunları eşim bana almış. Bu da hoşuma gitmişti. Aslında çok daha fazla şey sipariş verdim ama böyle AliExpress'te tane tane geliyor. Biraz uzun sürüyor. Bazıları iki üç ay sürüyor. Amazon'dan paket geldi. Bakalım ne gelmiş. Böyle. iPad için kılıf. Evet, artık <laughs> yenisinin vakti gelmişti. <laughs> Böyle dokununca çıkıyor zaten, kırılmış. Evet, şöyle bir göstermek istedim. Spiegel. Bayağı kalın bir şey. İyi, güzel. Açılıp kapanıyor. Biraz yamuk gibi şurası ama. Ben tam takamamıştım herhalde. Şurasını. Şurasını biraz daha iyi takmam lazım. Bunun böyle kalemi içinde yeri var. Güzelmiş. Almak isteyenlere. Amazon'dan Geçenki maceramı hatırlıyorsunuzdur belki. Ikea'dan iki tane vazo almıştım. Onları birbirine yapıştırıp böyle bir vazo şekline getirmiştim. Aynı Heim vazolarına benziyor bence. Bu da böyle süslenmiş hali. Bunun AliExpress'ten geldi. Yani aynen yine tek tek gelen şeylerden birisi. Birbirine çok güzel uyum sağladı bence. Ben de kahvemi yaptım. Burada oturuyorum, içiyorum. Yoruldum bugün. Edeka'da bayağı yoğun geçti günüm. Birazdan burada ateşimi yakacağım. Burada da oturup <laughs> burada da Masumlar Apartmanı'na bakacağım İnşallah. Yasin'in bugünkü kahvaltısı. Um, siyah ekmek. Üstüne kendi yaptığım reçel var. Zeytin, bir de ballı süt.
Sonra intelligent yapın. Günaydın.
<laughs> Günaydın. Bu da benim deli koca.
Darf ich? Darf ich?
Ja, darfst du.
Hmm.
Selam. Haftada iki veya üç sefer kullandığım bir diğer ürünü göstermek istedim. Magnezyum. Burada magnezyum kalsiyumla beraber karışım. Magnezyum nedir? Magnezyum insan vücudunda en önemli ve en bol minerallerdendir. Doktorunuza danıştıktan sonra besinin yanı sıra ilaç halinde de alınabilir. Ben böyle içilecek küçük toplar var bunun içinde. Gra- granulat olarak içiyorum. Bunu ben Edeka'dan aldım. yirmi tane galiba var içinde, bir paketin içinde ve bana çok çok yeterli. Söylediğim gibi haftada iki veya üç sefer alıyorum. Faydalarına gelince Kemik erime riskini azaltıyor, bağışıklık sistemine yardımcı oluyor, enerji arttırır, strese ve depresyona karşı iyi gelir. Ve daha bir sürü faydası var. Şimdi de ev temizliğine geçelim. Evet arkadaşlar. Selam. Şimdi gördüğünüz gibi evi sildim, süpürdüm. Mis gibi oldu. Hatta o kadar hamaratım ki gittim ormandan odun topladım, kırdım, buraya getirdim. Evet, ben yaptım. Biraz sonra böyle bunları hazırladım. Ispanakları. Ee, yıkadım. Güzelce. Bunları yemek yapacağım. Ya ne diyorlar şimdi, ıspanakları öldürüyor mu? Yani kavuruyor. Sonra efendime söyleyeyim, böyle lazanya plateleri var.
Böyle bir harç hazırladım.
Ben böyle harç hazırladım.
Yoğurdumuz, biraz süt, yağ.
Yoğurtla, yağ, süt.
Böyle karıştırıyorum.
İsteyen yumurta katabilir.
Aralarına sileceğim. Süreceğim böyle bunu.
Böyle aralarına süreceğim. Suyum kaynıyor.
Evet, bu lazanya platelerini
Kaynamış suyun için lazanyaları dikkatlice atıyorum.
kaynayan suyun içine dikkatli bir şekilde birbirine yapışmaması için bırakıyorum. Daha sonra onları soğuk suda, soğuk suya geçirip dizmeye başlayacağım. Harç arasına koyacağım. Böyle gratin kezi, beyaz peynir ve ıspanaklarımızı arasına dizeceğim. Aynı börek gibi aslında.
eBay Kleinanzeige. Em, bir tane sandalyem vardı da Yasin'in artık küçük geliyordu. Ona hediyelik verdim. Ama bir kadın bir ihtiyaç sahibi işte. Gelip alacak. Güle güle kullansın.
Evet, bu da mis gibi bitmiş hali. Böyle yumuşacık. Yani bildiğiniz su böreği gibi. Tabii ki yüzde yüz orijinal gibi olmasa da böyle. Bunu eşime götüreceğim şimdi. Bülent Bey'e. O da yukarıdan çalışıyor bugün. Homework. Ya da çalışıyormuş gibi yapıyor, bilmiyorum.
Hey,
Hello.
Dankeschön.
Teşekkür.
Was ist das? Lasagna, Ispanak?
Börek. Ya.
Ispanak Lasagna.
<laughs> Öyle. Evet, eşimin börek çok hoşuna gitmiş. Geldi bir tane daha almaya çalıştı ve tabağını kırdı. Şimdi buraları hep silmem lazım. Böyle. Daha yeni silmiştim. Neyse, sağlık olsun.
Birazdan ailecek göz doktorunda terminimiz var. Oraya gideceğiz. Ben de böyle makineden, kurutma makinesinden çamaşırları çıkarttım. Gitmeden önce onları halletmeye çalışacağım. Bugünlük de bu kadar. Bir dahaki vloguma kesinlikle herkesi bekliyorum. Ve hoşunuza gittiyse lütfen ve lütfen, lütfen diyorum bak. <laughs> Eller yukarı. Beğeni butonuna basarsanız çok çok memnun olurum. Görüşmek üzere.